Anlatmadan önce geçen hafta iki konuyu dile getirmiştim. Bunlardan birisi Osmanlı Oba Boksu. Ben ona hani bir de biraz daha işin başka bir boyutunu anlatmak için Osmanlı Tokatı Federasyonu diye bir ifade de kullanmıştım. Bu Osmanlı Oba Boksu Federasyonu'nu kuran arkadaşımız Talat Ayhan Bey beni aradı. Çok nazik bir telefon konuşması yaptık. Çok nazik çocuk, belli belli. Haymanalıymış ama şimdi Antalya'da. Dedi ki bana, hocam dedi, evet böyle bir federasyonu kurdum. Osmanlı Oba Boksu bu sporun yerleşmesi için uğraşıyorum. Neye uğraşıyorsun sen dedim. Dedi ki Asya dövüş sanatları var ya, ben de dedi bunun bizim Türklere has olan işte Osmanlı Oba Boksu böyle bir sanatı, bu dövüş sanatını dedi yerleştirmeye çalışıyorum. Burada kullandığım terminolojiler, kavramlar işte bizim Türk geleneği, Türk tarihinde kavramlar ama hepsi öyle değil çünkü büyük bölümüyle İslami kavramları kullanıyor. Ama o ikisini özdeşleştirdiği için çocuk öyle kullanıyor. İkincisi, bu dedi kurmuş olduğumuz federasyon beş başka ülke daha aynı şekilde kurmuş. İçinde K K T C de var bunun. Efendim biz dedi resmi olarak kabul görmüş bir federasyon olmadığımız için ötekiler gibi, örneğin Muay Thai gibi devletten herhangi biçimde bir bütçe almıyoruz. Devlet bize para falan ödemiyor. Öbürleri evet siz, siz öbür dile getiriyorsunuz doğru. Onlar bir aile şirketi haline almış durumda. Bazı federasyonlar. Onlar çok ciddi biçimde çok yüklü paralar alıyorlar. Ben ise dedi babadan kalan yerim, tarlam falan vardı. Onları sattım. <laughs> Onları sattım. O sattığım parayla dedi bütün bunları yapmaya çalışıyorum. Öte yandan benim geçen hafta anlattığım bir mesele vardı. Yani medyada da aslında biraz sulandırılmış. Şimdi o, hani bir aslanla dört ay aynı kafeste kalmış hikayesi var ya, çocuk onun aslını anlattı. Dedi ki hocam başkasına ait bir iş adamına aitmiş aslan, yavru aslan. Biraz büyüyünce adamcağız ona işte bakamıyor. Buna meraklısı olan birisi var mı diye ortak bir tanıdıklarını söylüyor. O da diyor ki var ve bu Talat Bey'e getiriyorlar onu. Küçük aslan. Dördüncü ayı bulduğunda tabii aslan aslan oluyor. Günde yedi sekiz kilo et yiyor bu hayvan. <laughs> Onun üzerine kafese kapatıyor. Dört ayda kafeste kalıyor. O dört ay hikayesi oymuş. Yani çocuk dört ay kafesin içinde bir aslanla yaşamamış. Ama dört ay orada kalıyor. Peki ne yapmış? İşte aslanın hareketlerini takip etmiş. İşte pençe nasıl atıyor, tokat nasıl atıyor falan filan. Çocuk onu kullanıyor. Bu Muay Thai gibi falan bir takım Sonradan türetilmiş, üretilmiş olan bu dövüş sanatları, bu federasyondaki selamlama şekillerine falan takılmış bunlara. Bunlara canı sıkılmış. Çünkü diyor orada bir şeyi tanrılaştırıyor, putlaştırıyorlar. Bu diyor olacak şey değil. İşte ben diyor <laughs> bildiğin klasik selamlama usulleri. Ben diyor bunların yerleşmesine taraftarım. Benim anladığım kadarıyla bu çocuk, bu Talat Ayhan Bey son derece iyi niyetle bir iş yapıyor.
Biz de onun adına e, yaptığı açık has konuşmayı siz de izleyiciyle aslında buluşturmuş olun.
Evet, ben izleyici, evet izleyiciyle buluşturmuş olayım. Buluşturmuş olayım. Bu programlarında çok yakın takipçisiymiş çocuk, izleyicisiymiş. Benimle siyasi görüşlerini falan da paylaştı. Tabii bunları burada ekrandan iz- açıklamayacağım, doğal olarak izah etmeyeceğim. Çocuk bütün son derece içtenlikle, çok sıcak. Bütün bunların hepsini konuştu, etti. De, özet olarak buradaki Osmanlı Oba Boksu Federasyonu ve Osmanlı Oba Boksu bu spor dalı iyi niyetle kurulmuş. Biz Türk motifleri taşıdığı için yaygınlaştırılmaya çalışılıyormuş. Ama devletten bir kuruş para almayan, devletten herhangi biçimde çıkarı olmayan bir federasyon ve bir spor dalı. Bunu böylece paylaşmış olayım. Asıl